Çubuk. Baki Demirbaş.
Ankara, Ankara, canım başkentim Ankara. Kararlıyız biz çalışmaya, her taşında, her sokağında.
Cumhurbaşkanımız, genel merkezimiz, il başkanlığımız tercihini istikrardan yana kullandı. Baki Demirbaş'tan yana kullandı.
Sayın İl Başkanımızın bu görevi bize tebliğiyle, bugün de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla sizler de hem orada katılarak hem de belki televizyonlarda izlediniz. Bugün otuz bir Mart seçimleri için AK Parti'mizin ve Cumhur İttifakımızın adayı olarak şahsıma bu görev tevdi edildi. Gönül belediyeciliğiyle yola çıktık. Tüm arkadaşlarımızla sahadayız, çalışacağız. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.